Merhaba arkadaşlar. Şimdi geldik randevu ekleme ve düzenleme sayfamızda bir düzenleme işlemi yapmaya. Şu anda arkadaşlar varsayılan olarak randevu rezervasyonumuzu biz tarih olarak seçtiğimizde sadece tarih, gün olarak seçiyorduk. Şimdi değiştirelim. Bunu hem tarih hem saat yapalım hem de farklı bir eklenti görelim. Ve şuradaki görünümü değiştirelim. Şimdi geliyorum Google arkadaşlar. xdsoft datetimepicker yazıyorum. Bu ilk siteyi açıyorum. Bir de şuraya CDN yazalım. Bir de buradaki ilk siteyi açıyorum. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Bunu gösterelim ilk başta, öyle devam edelim. Şimdi böyle bir eklentimiz var arkadaşlar. Buradan tıkladığınızda tarih, saat, hafta, ay bu şekilde arkadaşlar örnekleri mevcut. Böyle bir eklentiye sahip olacağız biz şimdi. Şimdi öncelikle geliyorum buradan bu full min.js'yi alıyorum. Footer dosyamın içerisine ekliyorum. Geldim. Bunu daha önceden eklemiştim ben. Footer dosyamın içerisine ekliyorum. Daha sonra header dosyama geliyorum. Buradan da CSS dosyamı ekliyorum. Min CSS olsun. Geliyorum, min CSS dosyamı da buraya ekliyorum. Tamam. Şimdi tekrar gelelim footer'ına, footer'ımızın içerisine. Bir tane script tagını açıyorum. Ready diyorum. Sayfa yüklendikten sonra ne olacak? Diyorum ki artık sayfa yüklendikten sonra gelsen tarih, saat. Class'ı tarih ve saat olanlara date time picker. Eklentimizin adını yazıyorum. Şimdilik böyle kalsın. Şimdi ben bunu nerede kullanmak istiyorum? Randevu oluşturma sayfamda kullanmak istiyorum mesela. Geliyorum burada randevu tarihi yazan yerdeki tipimizi artık text yapıyorum. Class'ımıza da ne demiştik? Tarih saat demiştik. Tarih saat. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi gelin sayfamızı bir yenileyelim. Randevu ekleme sayfamızı, randevu oluşturma sayfamızdayız. Tıkladığımda gördüğünüz gibi tarih seçme alanım geliyor. Şurada bir tane önceden seçtiğim değer var. Bunu da hemen şöyle yapalım. Auto complete off deyip kapatalım.
Bir tane tarih seçiyorum. Bakın seçtim. Tarih formatım şu şekilde geldi arkadaşlar. Biz bunu da değiştirebiliriz istersek. Nasıl değiştirebiliriz? Geliyorum. Burası süslü parantezlerimi açtıktan sonra format yazıyorum. Mesela Y yıl demek, M ay, D gün demek. Boşluk bırakıyorum. H ve I saat ve dakika. Geldim, sayfamı yeniledim. Bir tane seçtim. Gördüğünüz gibi artık tarihim, saatim düzgün bir şekilde istediğim şekilde seçili geliyor. Bakın ama burada ne var? Bizim dilimiz şu anda İngilizce olarak gösteriyor. Bunu değiştirebiliriz. Geliyorum şuradan örnek sayfama. İnelim biraz aşağıya. Neredeydi? Bakın şurada bunu seçiyorum. Şuraya ekliyorum. jQuery nokta datetimepicker set locale D Alman şey İngilizce demek, şey Almanca demek, düzeltiyorum. Mesela bunu ben TR yaptığımda Türkçe olacak artık. Geliyorum, sayfamı yeniledim. Bakın artık Ekim, pazartesi, salı ama haftanın günü pazardan başlıyor. Bakın son gün cumartesi, ilk gün pazar diye gösteriyor. Bunu da değiştirebiliyoruz. Bunu da nereden değiştirecektik? Şurada bir tane yer olması lazım. Haftanın ilk gününü seçtiğimiz bir alan. Bakalım neredeydi o? Day of week start buradaymış, tam. Şimdi bunu alıyorum arkadaşlar. Bir yaptığım zaman geliyorum şuraya virgül koyup bir yaptığım zaman artık güne pazartesiden başlayacak. Bakın şimdi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar son gün olarak burada gözüküyor. Şu anda varsayılan olarak şuraya da bir tarih ekleyebiliriz ya da bir placeholder ekleyebiliriz. Mesela gelelim placeholder tarih ve saat seçin. Varsayılan olarak da istersek value ediyorum. Echo date yıl ay gün saat dakika. Böyle yaptığımda da varsayılan olarak şu anki dakikayı, saati buraya yazdırabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda tarih ve saat seçin diye burası kalsın.
Bakın şöyle bir şey de göstereyim size. Bakın mesela bende şu anda çeviri eklentisi ekli Chrome'da. Gerçi bu varsayılan olarak vardı galiba. Tam emin değilim. Bakın burada sayfayı İngilizce olarak algılayıp Türkçe'ye çevirmek istiyor. Ama aslında sayfam Türkçe. Bunu nereden algılıyor? Şuradaki HTML'in içindeki lang değiş attribute'inin içerisinden. Ben bunu TR yaptığım zaman artık bunun çıkmıyor olması gerekiyor. Şöyle yapalım. Evet. Bakın artık gelmiyor. Şimdi bakalım, bunu anlattık. Veri tabanımızda da değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle açalım veri tabanımızı. Randevu tablomuzu açıyoruz. Şu anda varsayılan olarak sadece tarih formatını kabul ediyor. O yüzden biz şimdi burayı değiştireceğiz. Hem tarih hem saat yapacağız. Değiştir diyorum. Buradaki türü tarih yerine date time, date yerine date time'ı seçiyorum. Varsayılan olarak da şöyle boş bırakalım. Geliyorum buraya. Tamam. Şimdi şuradan rastgele bir saat girelim. Tarih girelim. Mesela Ekim'in 30'unda saat 10'da işte Ökkeş Aksoy isimli kullanıcıyla bir randevumuz var diyelim. O buraya gelecek veya biz onun yanına gideceğiz. Bir randevumuz var. Kaydet diyorum. İşlem başarıyla gerçekleştirildi diyor. Bakın verim rastgele burada gözüküyor. 2021 10. ayın 30'unda saat 10'da Ökkeş Aksoy kullanıcısıyla benim bir randevum var diyorum. Durumu da tamamlandı olarak gözüküyor. Bunu bakın artık buradaki randevu tarihi alanım düzenlenmiyor. Hemen hızlıca burayı da düzeltelim. Randevu düzenle sayfama geliyorum. Buraya ne yapacağım? Tipini text yapacağım. Bir de tarih saat class'ımı ekleyeceğim. Bu kadar. Sayfamı yenilediğim anda bakın metinim buraya geldi. Saatim, tarihim de varsayılan seçili olarak buraya geldi. Evet arkadaşlar, randevu sayfamızı da tarih ve saat seçme işlemini böylelikle eklemiş olalım. Şuraya da randevu düzenle diyelim. Bakalım burada başka ne anlatabiliriz. Şurayı da bir test edelim bir daha. AA diye değişti. Evet arkadaşlar, şimdi randevumuza da saat ve tarih ve saat ekleme işlemini öğrenmiş olduk. Gelecek derste görüşürüz.